Şu anda Çukur Mahallesi Hacettepe Mezarlığı'ndayız. Burada Ulubey'imizin kurucusu Ulu Bey'in mezarını tespit edildiğini duyduk. Ee, gelen e, profesör arkadaşımızla beraber. Ee, burada şimdi Ulubey'in kurucusu olan Ulu Bey'in mezarını arıyoruz. Onu bulacağız ve Ulubey'imizin kurucusunun mezarını gün yüzüne çıkartacağız. Tabi burada e, çeşitli mezarlar var. Gördüğünüz gibi e, kadılar var, sarıklı mezarlar var. Ve birçok yazısız, düz taşlı, büyük taşlı, yüzlerce kilolu taşlı mezarlar var. E, bunları şimdi tespit ediyoruz. Tek tek burada gün yüzüne çıkacak.
Selami abinin oradan gelen bir yol var. Selami abinin Sapak'tan direkt mezar üstü şey mezarla çimenliğin olduğu yere giden patika yol var. Şu anda kapanmış. Geniş bir yol.
Evet.
O yoldan ben düze çime giderken sağ tarafımda kaldığını söylüyor Ali.
Ee, evet, sağ tarafta bir yerde.
Tamam. E,
Ama orası tamamen ormanın içindedir. Yani o, orayı bulmak e, çok zor olacak. Yani o dikenlerin içine girdiğinizde.
tamam.
Şu anda e, mezarın yerini tespit için telefon desteği de aldık. Telefon desteğiyle yönlendik. E, mezarı arıyoruz. Çok yakın olduğumuz, çok yakın olduğumuzu biliyoruz. Şu anda oraya doğru yavaş yavaş heyetle beraber mezarın tam noktasını tespit ediyoruz. Zaten e, bölgede de evliya olarak biliyorlarmış o mezarı.
Ya orada yol var zaten.
Şimdi o evliya mezarını arıyoruz. Şöyle şöyle göstereyim size. Şöyle. Arkadaşlar da heyet de arıyor şu anda.
Evet, şu anda Ulubey'in kurucusunun Ulubey'in mezarı bulundu. Şimdi oraya doğru arkadaşlar yönlendi. Gelen arkadaş da orayı e, olduğunu onayladı. Telefonla burayı bilen bir arkadaş da oranın olduğunu onayladı. Şimdi hocamız da orada bir inceleme yapıp daha önce tespit ettiği yer burası mı, onun tespitini yapacak ve Ulubey'imizin mezarını gün yüzüne çıkartacağız. Evet, Çukur Mahallesi Hacettepe Mezarlığı'nda Ulubey'imizin kurucusu Ulubey'in mezarını bulduk. İşte size gösteriyorum. Ulubey'imizin mezarı burada. Şöyle. Burada. Ee, bunun tarihiyle alakalı açıklamaları profesörümüzden alacağız. Ee, Ulubey'imizin mezarı gün yüzüne çıkartılacak. Burada anına şanına yakışır bir şekilde türbe yapılacak. Ee, böyle yani. Şimdi hocamızdan açıklama alacağız. Bakalım nasıl tespit etmişler bu Ulubey'imizin mezarının burası olduğunu nasıl tespit etmişler.
Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten atamızın, dedemizin mezarını bulup siz değerli hocam bunu iki yıl önce İstanbul'da bir programda paylaşmışsınız buldum diye. Ama aslında yıllardır baktığımızda ağzımızın içindeymiş.
Evet, evet.
E, atamızın, dedemizin e, mezarı. İnşallah bizim de sizlerin önderliğinde, sizlerin fikir ve düşüncesiyle birlikte inşallah e, atamızın ve dedemizin mezarını Ulu Bey, Ulu Bey'e yakışır.
Evet.
Ulu Bey'in mezarını
Aynı zamanda Ulubey'e adını veren, değil mi?
Evet. Bir nolu şahıs ya.
adını veren Ulu Bey, e,
Bir nolu
Evet.
Ulu Bey'e, Ulu Bey'in e, ismini veren e, değerli dedemizin inşallah bundan sonraki süreçte hem e, Kültür ve Turizm İl Müdürlüğümüzle birlikte istişare yaparak e, Selçuklu mimarına uygun bir mezar yaparak e, hem Ulubey'in kırk bir mahallesinde hem de Ordumuzun on dokuz ilçesinden gelecek e, Türkiye'nin dört bir yanında duran Ulubeylilerin gelip ziyaret edeceği bir mezarlık olacak.
şahıs işte yani.
Ben öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizlerin önderliğinde bu e, Ulubey'in Hacettepe'si, Çukurçongarı Hacettepe'si dediğimiz yerdeki bulunan Ulubey'in mezarıyla birlikte buranın tarihçesini de çıkartarak e, hem ilçemize hem ilimize hem de ülkemize tanıtacağız. Allah sizlerden razı olsun. Ben çok teşekkür ediyorum duyarlılığınız için. Bundan sonraki süreci hep birlikte takip edip yapacağız.
Evet. Ulubey aslında Sevdeş. Sevdeş de Ulubey aynı adam. Yani bir ismi Sevdeş diyor. İşte Ulubey. Şimdi Dede Korkut'ta biliyoruz bu hayat tarzının nasıl geliştiğini. Her köyde bir bey var. Ee, işte A köyü, B köyü ama bir de bunların hepsinin beyi var. Bu Dede Korkut'ta geçer Hanlar Hanı, Bayındır Han diye. yirmi dört Oğuz boyu vardır. Her birinin şeyi vardır, hanı vardır. Hanlar Hanı bunların en büyüğü vardır bir de. Hepsinin bağlı olduğu şey. Ee, şahıs o da işte Dede Korkut'ta aynen hayat tarzı olarak buraya geldiklerinde aynı şekilde yaşıyorlar. A köyünde, B köyünde, C köyünde beyler var. Beyler beyi Uluğ Bey, yani en büyük bey, işte ilçenin en büyük adamı. Yani şu haliyle belki belediye başkanı, belki kaymakam olarak düşünelim olayı. E, ilçedeki her şeyden sorumlu olan e, bey, Uluğ Bey. İşte e, o hayat tarzıyla burası aslında şeyde belli aslında. E, biz anında anlamalıydık ama dediğim gibi ben ilk geldiğimde çok diken falan vardı.
Kare şeklinde.
E, zaten bir e, şey de var. E, korunmuş alan, inşa edilmiş bir alan var.
Korunmuş alan.
İşte bu kazılınca falan biraz daha iyi ortaya çıkacak. Dediğim gibi bundan sonraki emanet bizim de emanet olduğumuz başkanımız da. Yani biz de onun emanetiyiz. Biz de ona emanetiz. Burada artık ilçemizin bir nolu şahsı, ilk şahsı, ilk fatihlerinden yakışır bir şekilde anmak, inşa etmek artık başkanımızın borcudur bize.